Kalktım, yüzümü yıkamadım bakın yine. Bir yüzümü yıkayacağım. Saat 11'e geliyor. Biraz uyumuşum. Hemen kalkacağım dedim ama gözlerimden de anlaşılacağı üzere. Uyumak da denemez de tam böyle uyurla uyanık arası bir yerdeydim. Sonra yukarıdan sesler gelmeye başladı. Bu apartmanda, bu dairede çok ses sıkıntısı yaşıyorum. Taşındığımdan beri. Bunu eşim de söylüyor, ben de söylüyorum. Yeni binalar galiba böyle oluyor. Malzemeden mi çalıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama onlar kalktığı vakit bizim de kalkmamız gerekiyor ki yoksa uyku kalmıyor zaten sesten. Aslında çok da olmadı taşınalı buraya. Hani bir illallah geldi şimdiden. Yani duruma göre tekrar taşınabiliriz. Bu arada şarjım az kalmış. Kahvaltıya hazırlık falan esnasında size de çekerim. Kahvaltım bu şekilde. Genelde tek başıma olduğum sıralarda odamda yemeği tercih ediyorum ya da mutfakta yiyorum. Salonda televizyon karşısında yiyorum. Değişiyor bu. Bugün mesela komşum evdeyse komşumu davet etmek sohbet falan ederiz. Komşum dediğime de bak benden büyük bir abla. Yaka mikrofonu almak istiyordum. Sesim karşıya çok iyi, net bir şekilde geldiğini düşünmüyorum. Bunu edit yaparken de görüyorum. Uygun fiyatlı denebilecek adam akıllı yaka mikrofonu bulamadım. Bundan şikayetçiyim. Arıyorum arıyorum. Bir de bu Kasım indirimlerinden falan yararlanayım diye düşündüm. Hani en sonunda artık üf be almayacağım <laughs> dedim. Yine bakacağım. Zamanla böyle kamera falan da almak istiyorum kendime. Biraz araştırıyorum. Malum biraz ücretleri fazla. Şu an kamera almak için bir tık erken galiba. Onu bekliyorum. Halihazırda para kazanan, YouTube içeriği çeken bir insan değilim. Almak istememem de doğal diye düşünüyorum. Ben içerideyken kendime kış çayı için hazırlık yapmıştım. Cezveye koydum, kaynattım biraz. Sabah kalktığımdan beri böyle birkaç gündür aslında bir boğazımda hafif bir ağrı hissiyatı yaşıyorum. Dedim ki kendime bir kış çayı yapayım. Böyle çubuk tarçın koydum, karanfil, limon. Çok güzel. Bu hareketi de bu ara çok yapar oldum. Bu çay böyle hasta hissettiğimde beni kurtaracak bir çay oluyor genelde. Rahatlatıyor boğazımı. Şimdi içine bir de bal. Öf. Patlar gider lezzet olarak bence.
Evet abi, İnanılmaz.
Şöyle hazır bir bal vardı elimde. Bu arada eğilmek zorunda kalıyorum çünkü telefon koyacak herhangi bir bölge bulamadım. Görüyorsunuz ki gerçek bal değil yani. Gerçek bal böyle olmaz diye duydum tabii.
İmha edilmeli, imha.
Yanlış olmasın şimdi. Şimdi bir eczaneye gidip geleceğiz. Siz de götürüyorum yanımda tabii ki. Ben biraz hazırlandım. Şöyle klasik halim. Hava iyice soğumaya başlamış. Millet bana bakıyor hala. Ve ben buna alışmam gerekiyor. Nasıl alışacağımı da bilmiyorum.
Şimdi önümden bir otobüs geçerken bunu sizlerle paylaşmak istedim. Metro durağına bizim ev çok uzak değil ama bazen yürümek istemiyorum. Özellikle çalıştığım dönemlerde akşam çok soğuk oluyordu ve karanlık oluyordu. Biliyorsunuz zaten Ankara Belediyesi böyle bir şey çıkarttı. Kadınlara belli bir saatten sonra, yani bilgim kadarıyla konuşuyorum, istediği bölgeye kadar bırakılabiliyor otobüslerde. Kendileri daha duraktaki insanı almıyorlar ki istediğim yere kadar bırakacaklar. Maalesef burada böyle bir problem de var yani. Ben dışarı çıktım ya, yağmur atıştırmaya başladı. Beni beklemiş her zamanki gibi, şansım yine devrede. BİM'den şöyle bir askılık aldım. 50 lira gibi bir ücreti var. A101'den de bunları aldım. Bunlar zaten klasik biliyorsunuz. Bir de bir tane böyle dondurulmuş jelibon gibi bir şey vardı. Ondan alsam diye düşündüm. Bu ara çok sağlıksız besleniyorum. Sivilceler çıkmaya başladı. Sırtımda, yüzümde. Dedim ki hayır almayayım, daha sonra denerim. Biraz sağlıklı beslenmeye çalışayım dedikten sonra bunları aldım. Bunlardan da çok yemiyorum yani, bakmayın.
Tabii efendim.
Şu da yeni çıkmış. Bunu da çok merak ettim. Bu tarz şeyleri çok severim. Kısa sürede hazırlanıyor. Bunlar da sağlıksız oluyor ama hiç tatmadığım için merak ettiğimden aldım. Bakalım nasıl. Tabii ki karnım acıktı ve aldığım ürünü denemek istedim. Paketi açar açmaz elimde şurası kaldı. Yırtıldı. Açıldı direkt paket yani. Bir de nedense böyle yağlı yağlı geldi elime. Nasıl yapılacağına baktım. Bir bulamadım önce. Sonra arkasında varmış şu kısımda. İnanılmaz. 300 ml sıcak su. Yani şöyle. Benim şöyle bir ölçü kabım vardı. Bir tane mi yapsam yoksa doyar mıyım bilemedim yani. <laughs> Bir tane daha yapabilirim belki ya. Çünkü aşırı karnım aç gibi hissediyorum. 3 dakika minimum kaynatın diyor. Suyunu süzün gibi bir şey söylemiyor. Direkt sulu mu yiyeceğiz acaba? Şahsen ben sulu yemeği tercih ediyorum. Baharatlarını atın diyor. İçinden belirli şeyler çıkıyor galiba. Yağ, baharat falan. Sonra karıştırın diyor ve afiyet olsun. Normal Indomie gibi. Tadını bilmiyorum. Bir de dediğim gibi acaba suyuyla nasıl oluyor? Deneyeceğiz. Suyum kaynasın, geliyorum. İçinden böyle bir şey çıktı ama bence boş. <laughs> İddia edebilirim. Boş yani. Niye boş? Ne demek ki o? Bildiğiniz boş bir ambalaj çıktı ya. Şöyle de bir şey çıktı içinde. İkinci paketimizi de açıyoruz. Bakalım ikinci pakette de aynı şey çıkacak mı? Evet, onda da aynı şey çıktı. Ne ki o acaba? Allah Allah. Birisi gerçekten boş gibi böyle yani. Size nasıl gösterebilirim ya? Bakın boş gibi yani.
Tamam. İnandım.
Birisinde bir şeyler var gibi ama yok gibi de. <laughs> Şimdi bunları 3 dakika kaynatacağım. Bu arada chopsticklerimi görüyor musunuz? Bunları daha önceden almıştık. Çok tatlı. Allah Allah. Şaşkınım. Bence o akmış. Yanlışlıkla mı üretilmiş? İçini şu an açıp bakmak istiyorum da içinde de bir şey yok ki. Evet.
İnanılmaz. İçinde hiçbir şey yok. Neden böyle bir şeyi pakete koyma ihtiyacı hissettiler acaba? Demek ki bir daha alınmaması gereken bir ürün. Bunda bir şeyler var gibi ama...
Vallahi timsah kokuyor.
He, zencefil şeyi gibi böyle. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada ben noodle'ı mayonez sıkıp falan da yiyorum yani. O yüzden mi kilo alıyorum <laughs> acaba? Yok, alakası yok. Arkadaşlar benim tiroidim az çalışıyor. Öyle bir hastalığım var. Fazla bir şey yediğimde vermem daha zor oluyor. Bu hastalığı çevrenizde yaşayanlar varsa aslında çok önemli bir hormon. Maalesef böyle sıkıntılar yaşayabilen insanlar oluyor. Yüzüme de az geliyor yani. Niye böyle oldum ben ya? Ben evlendikten sonra böyle oldum arkadaşlar. Aslında varmış içimde de. Çünkü yükselenim boğa. Yemeği seviyorum. Güzel yemek olunca dayanamam. Şöyle bir şey oldu. Denedim ya. Hiç sevmedim. Yedim evet. Benim çok nadir olur böyle sevmediğim şey. Çünkü noodle'larda genel tat aynıdır. Bu çok kötüydü. 3 tane noodle paketi kaldı geriye. Onları da o hiç sosa bulaştırmadan sebzeli tavuklu bir şey yapıp yerim yani. O kadar. Bu şekilde yani yorumum buydu. Keşke sevseydim. Boşu boşuna yedim. Boşu boşuna kalori. Bugün kahvemi içmediğimi fark ettim. Kendim hemen gittim bir kahve yaptım. Bu arada bu bardağım Kapadokya'dan geldi. Seramik bir bardaktır. Çok özel bir ustanın yaptığı bir bardak kendisi. Onun elinden böyle birazcık da eğitim görmüştük. O zaman da böyle hatıra olsun diye bir iki tane bardak alıp götürmek istedim. Kahvemi de elime aldığıma göre artık dedim ki vlogumu burada sonlandırayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dilerim beni izlerken keyif almışsınızdır. Bana destek olmak isterseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Umarım çok eğlendiğiniz, keyif alarak seyrettiğiniz bir videom olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.